Derbi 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 derbi.
İki teknik adam Volkan Demirel ve Çağdaş Atan. İlk düdük geldi ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar değerli seyirciler. Yoksa direkt içeri mi atacak göreceğiz. Evet, direkt içeri gönderiyor Aleksic. Kaleci boşa çıktı. Ceza sahasına tehlike sürüyor ama iki Hataylı oyuncu yerde oyunu durduruyor. Maçın hakemi Bahattin Şimşek ve top konuk Atakaş Hatay'ın. İşte pozisyon bu. İki oyuncu birden yerde kalıyor. Bunlardan biri Dadaşov. İşte bu hava topu mücadelesi. Opoku'dan Hüseyin Uba attı içeri. Serdar Gürler orta pozisyonu. Şimdi Mehdi Abid attı. Bir kafa, şut, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Rams Başakşehir bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. Çağdaş Hoca alkışlıyor talebelerini. Uzak noktada Emirhan'ın bitirici pasında golü buluyor Rams Başakşehir. İşte üç topta golü buldu ev sahibi takım. Gol Keny. Bir kez daha izliyoruz. İşte Emirhan, işte dokunuş. Top ağlarda. Golü izliyoruz. İşte VAR'dan gelen görüntü. Masanga. Ortada Maksimovic, top kaybı. Şimdi Emirhan ceza sahasında. Emirhan vurdu, kaleci Bekay. Tehlike henüz geçmiş değil. Emirhan İlkan bir kez daha kontrol etti. Şimdi orta, gol pozisyonu. Maksimovic kafayla uzaklaştırıyor. Mahmut Tekdemir. Taç. Emirhan İlkan. İzliyoruz. Çok iyi getirdi topu önüne. Bu vuruş kaleci Bekay. Beşiktaş'ta Opoku. Opoku kaybetti pozisyonunu. Hızlı hücum şansı şimdi. Rivas sağ kanatta. Rivas içeri baktı. Ortasını yaptı. Gol pozisyonu. İki oyuncu dokunamıyor. Ne Dadaşov dokunabildi ne de Fernandez. Daniel Aleksic orta yapmayı denedi. Kafayla karşıladı savunma. Lucas Lima o da dolduruyor. Kemen dönerek vurdu ve top dışarı çıktı, out. Kimsenin beklemediği bir noktadan vuruşunu yaptı ama sonuç alamadı Oliver Kemen. Kayseri Spor'dan transferi devre arasında Kemen, işte bu vuruş asfaltta dışarı çıktı.
Bujema. Top kaybı. İkinci gole gidiyor ev sahibi takım. Bir vuruş yanağlarda kaldı. Mehdi Abid kaçırıyor. Döndü geriye. Aleksic orta pozisyonu yerden aktardı. Mahmut Tekdemir bir vuruş Aspak'la dışarı çıktı top. Mehdi Abid. Hakem ilk yarıyı bitirdi değerli seyirciler. Onu karşılayan Keman. Rivas. Bir pas Masanga. Yeniden Masanga vurabilir kaleye. Masanga vurdu ve gol! Masanga attı. Atakaş Hatay bir bir yapıyor durumu. Gol Masanga. Çok çalıştı, çok uğraştı ve topu ağlara gönderdi. İşte Hataylı taraftarlar İstanbul'da seviniyor. Gol Masanga'dan. Burada bir duvar pası. Baktı kaleye vurdu ve top filelerde. Kaleci hangi köşeye atacağını hissetti ama çok iyi bir zamanlamayla durumu bir bire taşıyor Masanga. elli yedinci dakikada geldi gol. Gitti rakibin üzerine Strandberg. Verdi pasını, Masanga vurabilir yeniden. Masanga şimdi sağ kanada aktardı. Kerim Alıcı. Kerim baktı içeri, dört oyuncu var. Kerim uzak nokta. Bir vuruş savunmadan döndü. Aslında top çok iyi oturdu ayağına. Korneri kullanıyor Başakşehir. Ön direk. Bir vuruş dışarı. Belki iyi düşündü ama açısı kötüydü. Kemen, Oliver Kemen ekranda. Bir kez daha izliyoruz. İşte bu vuruş. Lucas Lima, Daniel Aleksic. Şimdi sağ kanada bir pas geldi. O bölgede Duarte. Orta Duarte'den havalandırıyor topu savunmada Burak. Şimdi Cemali'nin gönderdiği yer. Pas isabetli değil. Orta, bir kafa dışarı. Out. Emirhan İlkan. Strandberg koştu tek başına. Karşısında Opoku var. Strandberg yerden attı. Başırı koştu. Başırı çalım attı. Başırı yerde mi diye bakıyorum. Başırı kaybetti pozisyonunu. Oyunu durdurdu karşılaşmanın hakemi. Sağlık görevlilerini oyun alanına davet ediyor. İki oyuncu yerde. Hüseyin'u Bağ'da bir sakatlık yaşadı. İşte Başırı ve bu müdahale, iki oyuncu birbirine çarpışıyor. Bağ'la kaleci. Allah'tan çok ciddi bir durum yok. Hakem zaten hemen oyunu durdurdu. Bahattin Şimşek. Biraz geç kaldı Başırı. Bahattin Şimşek devam diyor. Uzun top. Strandberg çekti geriye topu. Doğukan Sinik vurdu, kalecide kaldı. Maç bitiyor. İstanbul'da maçın skoru. Rams Başakşehir bir, Atakaş Hatay bir ve uzatmaya gidiyoruz.
Ve uzatmanın ilk bölümü başlıyor. İki takıma da başarılar. Deniz Türüç sağ kanatta. Deniz bastı topun üzerine. Deniz yerden oynadı. Onur. Onur attı çalımı Deniz. Avantaja bıraktı maçın hakemi. Deniz'in ortası. Bir kafa, kaleci çıkartıyor, korner. Figueiredo, Bekay'dan hayati bir kurtarış geldi. Müthiş vurdu. Bekay harika kurtarıyor. Korner. Bir kez daha izliyoruz. Hakem avantaj kuralını uyguladı. Keny. Keny topla geliyor. İki oyuncu var karşısında. Keny arkaya. Orta Falsolu. Piontek yerde kaldı, bir penaltı beklentisi olabilir. Şimdi Kerim Alıcı. İşte biraz önce bakın burada bir e, penaltı beklentisi ama hakem hiç bakmadı bile oraya. Evet, bitirdi. Değerli seyirciler, uzatmanın ilk bölümü de beraberlikte geçiliyor. Hatayspor'un vuruşuyla başlanıyor. Görkem. Figueiredo. Lima. Lima. Lima vurdu. Bekay. Bekay kurtarıyor. Deniz Türüç aldı. Orada Piontek. Piontek dışarı gönderiyor. Piontek dışarı gönderiyor. İzliyoruz pozisyonu. Bir anlık bir hata. Çok güzel bir pas derinlemesine ve Piontek'in vuruşu etkili değil. Taç atışını Gulam şimdi attı içeri. Strandberg, kaleci açtı top. Lima şut ve direkte patladı. Direkte patladı top. Strandberg kaçırdı. Direkte patlıyor. Bu arada siz bunu izlerken Doğukan Sini'ye de sarı kart geldi. Onu da söyleyeyim. İşte bakın burada Strandberg yakın mesafeden vurduğu topu üst direğe nişanladı. İşte Rivas ve işte Strandberg. Son iki dakika. Korner kullanıldı. Arka tarafa bir vuruş kafayla dışarı çıktı top. Ve hakem penaltıyı verdi. Hakem penaltıyı verdi. Elle oynama diyor Bahattin Şimşek. Hakem penaltıyı verdi. Rams Başakşehir bir, Atakaş Hatay bir, uzatmada yüz yirmi artı bir ve karar penaltı. İşte bakın burada maçın hakemi penaltı diyor. Bir kez daha izleyelim. İtirazlar var hakeme. Penaltı mı değil mi? Bu da bir başka açı. Şimdi VAR'a gidiyor, inceleyecek.
Hakem biraz gerideydi. O açıdan elle oynamayı gördü ve beyaz noktayı gösterdi Bahattin Şimşek. Şimdi V A R'da pozisyonu inceliyor hakem. İzleme tavsiyesi geldi hakeme. Bu da bir başka açı. Bakalım. Açıklıyor kararını. Hayır, iptal oldu. İptal oldu. Taç kullanıldı. Figueiredo. Ondan önce Masanga. Figueiredo döndü. Figueiredo, Piontek. Topu bir türlü uzaklaştıramadılar. Bir penaltı beklentisi var orada. Şimdi ceza sahası dışı Lucas Lima. Şut savunmaya çarptı. Korner. Bir ders niteliğinde bir maç. Korneri kullanıyor Lucas Lima. Maçı bitirdi. bir bir. İstanbul'da tur atlayacak tarafı penaltı atışları belirleyecek. Hakem düdüğü çaldı. Rivas. Rivas kaleciden döndü. Rivas kaçırdı penaltıyı. Piontek topa bakıyor, kaleciye bakıyor. İşaret geldi. Piontek. Piontek geldi. Vurdu, direğe nişanladı. Bu da gol olmadı. Kaleci Deniz Dilmen dikkatli. Görkem geliyor. Görkem vurdu, Deniz Dilmen. Deniz Dilmen kurtardı penaltıyı. Figueiredo geliyor. Figueiredo topu ağlarda. Topa bakıyor, kaleciye bakıyor. Hakem düdüğü çaldı. Masanga geldi. Masanga vurdu ve gol. Masanga golü attı. Hakem düdüğü çaldı. Deniz Türüç. Deniz geliyor. Deniz Türüç, kaleci Bekay. Doğukan Sinik. Doğukan geliyor. Doğukan vurdu, topu ağlarda. Berkay topa baktı, kaleciye baktı. Berkay geliyor. Berkay vurdu. Top ağlarda gol. Şimdi beşinci penaltılardayız. Geldi. Strandberg, kaleci kurtarıyor. Kaleci Deniz Dilmen kurtardı. Opoko geliyor. Opoko vurdu, top ağlarda gol. Opoko attı. Rams Başakşehir çeyrek finalde. Penaltı atışlarının ardından üç ikilik sonuç çıkıyor sevgili seyirciler.
Derbi, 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 derbi.